Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık'ta şimdiki konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Leyla Özkabakçı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim. İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Hocam çok sık karşılaştığımız, çok da duyduğumuz polikistik over sendromu ya da polikistik over bir hastalık mıdır? Nasıl bir durum? Bahsedelim isterseniz.
Hı hı. Polikistik over aslında bir hastalık değil. O yüzden de aslında tedavisi yok. Yani hastalık dediğimiz zaman düzeltilebilir ya da hani kronik olarak devam eden bir tedavisinden bahsetmemiz gerekir. Normalin aslında biraz abartılı hali demek lazım polikistik overe. Yani normalde biz ultrasonda bir yumurtalıkta 8'e yakın yumurta sayarız. Eğer bu 12'nin üzerindeyse çok yumurtalı yumurtalık anlamında polikistik over diyoruz. O yüzden yani hastalık değil, bu bir durumdur. Bu durumu, biraz abartılı olan bu durumu açıklayan bir terimdir diyebiliriz.
Peki polikistik over geçer mi hocam?
Geçmez. Yani çünkü şöyle, polikistik over bir kere doğuştan vardır. Daha biz annemizin karnındayken oluşan o embriyo halimizdeyken bile genetiğimizden yani kaynaklanarak devam ettiriyoruz. Hayatımız boyunca da aynı kalır. Ben hatta hastalara şey diyorum, göz rengimiz gibi bir şeydir diyorum. Durumun anlaşılması için aynen.
Değişmez.
Hastalık olmadığı gibi yani geçici de değildir. Mesela basit kistler olur, biz onları takip ederiz, 6 haftada kaybolduğunu görürüz. Hastalar öyle bir şey zannediyorlar. Hani kistse bu geçer zannediyorlar. Değildir. Yani şeydir, doğuştandır ve hep bizimledir.
Yani sonradan oluşmuyor. Peki oluşmasına yardımcı olan faktörler var mı hocam?
Aslında polikistik over yani yapısal olarak vardır. Hani biz onların yapısını değiştiremeyiz ama kondisyonları değiştirerek bize olan zararını azaltabiliriz. Bunun da en bariz olan formu aslında kilo. Yani zayıflayarak polikistiğin bize vereceği hasarı minimize edebiliriz. Daha normalize bir hayat yaşayabiliriz.
Genellikle yani kilolu hastalarda oluyor gibi değil mi?
Evet, yani kilo, daha doğrusu kilo hastanın tablosunun daha ağır geçmesine sebep oluyor. Yoksa zayıf polikistiklerde o şansımız yok. Zayıf polikistik yine düzensiz, zayıflatamayacağımız için tabloyu değiştiremiyoruz ama kilolu olan polikistiklerde eğer hastayı zayıflatırsak mesela tüylenme yarı yarıya azalabiliyor.
Evet.
%50 oranında azalma görüyoruz hiçbir tedavi vermeksizin. Adet düzensizliği daha bir normal oluyor ki onda da bir sınır, bir yılda eğer 6 kez adet görüyorsa hasta ekstra bir tedaviye gerek yok diyoruz. Normalde 35 günde birdir mesela normal siklusun üst sınırı ama polikistik için bu 60 güne kadar kabul edilebilir.
Yine aynı şekilde ileride şeker hastalığına meyil, ileride kanda yağ yüksekliğine meyil, bir kısmında gebe kalmakta sorun. Bunların hepsini aslında hastayı zayıflatarak genel sağlık ilkeleriyle minimize edebiliriz.
Evet. Evet, aslında ben de tam olarak onu soracaktım hocam. Polikistik overin doğurganlığa etkisi var mıdır?
Var. Yani infertilitede aslında ciddi bir yer tutuyor ama sıklık olarak şöyle söyleyebilirim. Polikistik over hemen hemen %20 toplumda, yani erişkin kadınlarda görülme sıklığı. Ama kısırlık %15 gibi. Ki bu sadece hanım kısırlığı da değil. Yani bütün sebepleri sayarsak.
Evet.
Yani polikistiklerin yarısı, %40'ı gebelikle ilgili sorun yaşayabilir. Bu tedavi olmaz demek istemiyorum. Yani tedaviyle ilgili tedaviye ihtiyaç duyabilir. Yoksa mesela 3 tane çocuğu olup bize polikistik olduğunu yeni öğrenen hastamız da olur. Biz muayene sırasında söyleriz. Halbuki onu hiç etkilememiştir. Böyle de olabilir.
Peki hocam yine çokça gördüğümüz, duyduğumuz miyom. Miyom nedir? Bize etkileri nelerdir?
Miyom, rahimin iyi huylu bir urudur. Miyom da aynı şekilde çok sık görüyoruz. Yine o da neredeyse doğurgan kadınlarda %20'ye yakın görebiliyoruz. Yani 5 hanımdan bir tanesinde miyom görebiliyoruz. Tabii değişik boyutlarda olabiliyor. Yerleşim yeri farklı olabiliyor. Miyomlarda da genel olarak söyleyeceğim, bir miyomun büyüklüğünden ziyade bize ne yaptığı önemli. Yani miyom eğer bizi kanatıyorsa ameliyata götürüyor. Miyom bizi kanatmıyorsa ve ciddi başka sorunlara yol açmıyorsa miyomla birlikte yaşıyoruz. Miyom tek başına hani böyle korkutucu bir açıklaması yok. Onu bilmesi lazım insanların.
O zaman her miyom ameliyatla alınmalıdır diye bir kuralımız yok değil mi hocam?
Yok, hayır, hayır. Miyom genellikle kanattığı için ameliyata götürür bizi ve kanamasıyla baş edemiyorsak götürür. Ya da çok büyür, birden büyür. Hani bir malignite ihtimali olmasın diye akla getirir. Oranı çok düşük olmakla birlikte. Ya da çok büyür, idrar kesesine baskı yapar, onun sorunlarını yaşarız, böbrek etkilenir. Yine makata çok baskı yapar, büyük abdese ilişkin sorunlar oluşturur. O durumlarda miyom cerrahi gerektirir. Yoksa biz diyorum eğer her miyomu alacak olsaydık 5 hanımın birini ameliyat etmemiz gerekirdi. Öyle değil aslında.
Değil mi? Evet.
<laughs>
Peki hocam bir de dış gebelik var. İç gebelik, dış gebelik. Dış gebelik nedir? Ameliyat, ilaç tedavisi, korkutucu bir durum mu?
Şimdi dış gebelik, gebeliğin normalde rahim içerisinde değil, bu süreçteki herhangi bir yerde kalmasıdır. Genellikle gebelik tüpte o dış gebeliği görüyoruz ama genel olarak şöyle söyleyebiliriz. Bebek oluşur aslında. Yani yumurta Yumurtalıktan atılır, tüpe gelir. Beraberlikte gelen sperm rahim içerisine girer, tüpe gelir. Tüp, normalde tüpte başlar gebelik ve bu ilerleyerek, büyüyerek ve ilerleyerek 6-7 günde rahim duvarına gelir, yerleşir, normal gebelik olur. Eğer bu süreç ilerlemezse, yani bu geri dönüş süreci, tüpten rahim içerisine gelme süreci iyi işlemezse bu aşamada bir yerlerde kalabilir. Bazen karın içerisinde olabilir, yumurtalıkta olabilir, tüpte olabilir, tüpün rahime geldiği yerde olabilir, rahimin en altında olabilir. Yani normal yerleşimi dışındaki her yere biz dış gebelik diyoruz. Ne yaparız dış gebelikte? Şimdi her dış gebeliğin ameliyat olması gerekmez. Yani aşağı yukarı orada da 3'te 1 ameliyat gerekliliği var. 3'te 2'si aslında takiple geçiyor. Takipte de ilaç kullanmayarak takip ya da ilaç kullanarak takip gibi seçenekler var. Ama tabii bu mutlaka doktor kontrolünde olmalı. Çünkü takip seçeneğinden de cerrahi seçeneğine gidilebilir eğer tehlikeli bir kanama olursa. Ama hepsinin ameliyat olması gerekmez. Ama normal gitmeyeceğini biliyoruz. Yani bir dış gebelik normal bir gebelik gibi sonuçlanamaz. Yani bozulur.
Evet. Peki dış gebelik tekrarlanabilir bir durum mu hocam?
Evet, dış gebelikte maalesef %25 oranında tekrarlama ihtimali var. Yani hasta bir kez dış gebelik geçirmişse ikinci gebeliğinin başında onun normal bir gebelik olduğunu mutlaka kanıtlanması lazım. Yani 4'te 1 az bir oran değil çünkü.
Evet.
Genellikle de sorun aslında tüp bebekte, dış gebelikte ya yolda ya yolcuda diye bir kavram var. <laughs> Yani yolda problem varsa, tüpte problem varsa bu zaten tekrarlayıcı bir olay.
Evet. <laughs> Güzel bir örnek.
Aynı tüp bir dış gebelikle daha karşımıza gelebiliyor. Ya yolcu, yani ilerleyemeyen, materyalin hani genetik olarak materyalin iyi olmaması sebebiyle ilerleyemiyor ve yolda kalıyor. O yüzden tekrarında, yani bir sonraki gebeliğin normal içeride olduğundan emin olmak gerekir.
HPV nedir? Neye yol açar?
Şimdi HPV, Human Papillom Virus, daha önceki yıllarda herpes simplex'ten korkulurken, yani rahim ağzı kanseri yaparken hep herpes simplex'i konuşurduk, tip 2'yi konuşurduk. Unuttuk onu. Şimdi artık HPV'yi konuşur olduk. Çünkü onun riskli tiplerinin rahim ağzı kanseriyle ilişkisi olduğu görüldü. Aslında bir sürü aşamayla, sadece rahim ağzı kanseri değil ama yani vajenden, vulvadan, anüsten, rahim ağzından, o tüm genital bölge kanserlerinden sorumlu olduğu görüldü. Bu bir virüs. Bu virüsün tipleri var ve tiplerinin yüksek riskli olanları var. Bunları tespit ederek eğer hasta yüksek riskli bir virüs taşıyorsa daha iyi bir takiple, yani rahim ağzı kanseri olmasın diye daha iyi bir takiple, kolposkopi diyoruz ona, İzleyerek hastanın kanser olmamasını, kanser olmadan önce yakalamayı öneriyoruz. Tabii şöyle açıklıyorum ben HPV'yi hastalara.
Şimdi rahim ağzı kanseri için HPV demek, akciğer kanseri için sigara içmek demek gibi anlatmaya çalışıyorum. Mesela siz sigara içiyorsanız akciğer kanseri değilsinizdir. Ama akciğer kanseri için yüksek bir risk taşıyorsunuz demektir. Ki dünyada bilinen en bariz kanser etkeni sigaradır. Sigaradan daha kuvvetli kanserle ilişkilendirilmiş bir obje yok aslında. Sigara içiyorsanız akciğer kanseri olma potansiyeliniz var. Sizin daha iyi akciğerlerinizin incelenmesi lazım anlamını taşıyor. Bizim serviks kanserinde HPV pozitifliğini anlatma şeklimiz. Yani siz hastaya mesela ben sunarken şöyle diyorum. Simir testi ve HPV testi yaptırdınız mı? Doktor hanım onlar ne diyor? Simir testi kanser olup olmadığınızı gösterir. HPV testi kanser riskinizin olup olmadığını gösterir. Yani HPV'niz varsa ileride yüksek risk altındasınız, daha sıkı bir kontrolünüz var. Ama simirde zaten kanser hücreniz varsa artık siz tedavi adayısınız, evet.
Artık tedaviye geçeceğiz.
Aşı da HPV için tabii aşı da gündeme gelir. Yani eğer şeyse yüksek riskli birini ikisini taşıyorsanız bile aşı gündeme gelir. Çünkü 9 tanesine karşı etkili olan bir aşımız var şimdi. Ama risk sayısı daha fazla. Yani hepsine değil ve bu gün geçtikçe de riskliler eklenmeye başlıyor.
Evet.
Devam ediyor. <laughs>
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
8'de Sağlık'ta konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Leyla Özkabakçı'ydı. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.